Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kavanozda mor lahana salatası nasıl yapılır onu yapacağım. Öncelikle lahanayı ikiye bölüyoruz. Ve ortadan kesiyoruz. Evet, bunu yapıp buzdolabına koydun muydun çok güzel oluyor. Her şeyin yanında yiyebilirsiniz. Ve hemen de oluyor yani. Evet, şimdi mor lahanamızı yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra hazırlayacağım. Evet, bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Hafif elimle ovalıyorum. Evet, 4-5 kaşık sirke koyuyorum. Kendimin doğal sirke, elma sirkesi. Evet, 5 kaşık. 3 kaşık sıvı yağ koyuyorum. Bir tane de limon sıkacağım şimdi. Evet, bir tane de limon sıktım. Elimle karıştırıyorum. Şimdi bu lahanayı kavanoza dolduruyorum. Şimdi bu limon kabuklarını da üzerine koyuyorum. Evet, ağzını kapatıyorum. 2-3 gün sonra yenecek duruma gelir. Evet, buzdolabına kaldırıyorum. Evet, bundan 2 gün önce kurduğum kırmızı lahana turşumuz, salatamız oldu ve çok güzel, rengi de böyle döndü. Evet, yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.